Merhaba kıymetli takipçilerim. Bugün beklenen büyük gün geldi. Doku kültürüyle üretmiş olduğum Phalaenopsis orkidelerinden bazıları büyüdü ve acclimatization dediğimiz dışarıya alıştırma zamanı geldi. Biliyorsunuz birçok orkide ürettim fakat dışarı alıştırma konusunda oldukça zorlandım. Fakat bu sefer farklı bir yöntem deneyeceğim. Şöyle yapacağız. Öncelikle biraz ılık, temiz içme suyu, biraz mantar ilacı, her zaman yaptığımız gibi, yani fungisit, seyreltilmiş tabii ki bu fungisit. Bu gördüğünüz fungisit. Bu sefer şu brownie'ye benzeyen çok tatlı bir e, yapı var. Sanıyorum bunun içerisine bir miktar besin de emdirilmiş olabilir. Hormon da emdirilmiş olabilir. Bunu tekrar araştıracağım. Fakat e, orkide üreticisi olan e, firmaların bunu kullandığını öğrendim. Bir, bu sefer de bunu deneyerek işe başlamak istiyorum. Şimdi ürettiğimiz en büyük orkideyi sizlere göstereyim. Bakın oldukça büyük ve sağlıklı görünüyor maşallah. Şimdi bir tanesini besin ortamında alıyorum. Diğeri de burada. Yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş yaprağı var. bir, iki, üç, dört, beş yaprağı var. Evet. Kökleri de oldukça sağlıklı gözüküyor. Ilık suda bir miktar köklerde kalan besinleri yıkıyorum. Biliyorsunuz bakteriler, mantarlar bu besini çok seviyor. Bebek orkideme saldırmasın bakteri ve bakteri, mantarlar diye iyice besinden uzaklaştırıyorum. Sonra şu kök kısmını sadece mantara, mantarlı solüsyona daldırdım ve çıkardım.
Sonra kurutma kağıdına bir havlu peçete üzerine koydum. Diğerlerini kaldıralım. Buna plak adı veriliyor. Şu gördüğünüz kök kısımlarını içeri alarak olabildiğince incitmeden yapraklarını dışarı alıyorum. Ve şu şekilde iyice sıkıştırdım. Ve bunu şu şekilde iyice sıkıştırarak yerine yerleştirdim. Artık bundan sonra nemini yüzde doksan tutarak, sıcaklığı da yirmi altı derece tutarak her gün iki kere, e, fıs fısla sulayarak büyütmeye çalışacağım. Ve sonuçları da sizlerle paylaşacağım. Bu da diğerine bakalım. Evet. Bunu da aynı şekilde yıkayacağım. Mantar ilacına batıracağım. Sonra da top keklerimize <laughs> yerleştireceğim ve büyümelerini bekleyeceğim. Viyolleri cam kabinin içerisine koydum. Bir miktar da sıcak su ısıtarak buhar olsun diye içerisine yerleştirdim. Böylece kabinin içerisindeki hem sıcaklığı hem de buharı, su buharını yani nemi yüzde seksenlere en azından çıkarmayı planlıyorum. Hem nem hem sıcaklık hem de ışık, e, normal olunca gelişeceğini ümit ediyorum.
Şu anda nem yüzde altmış sekiz, sıcaklıkta yirmi altı buçuk santigrat derece. Bugün günlerden on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Böyle anlamlı bir günde bilimsel bir çalışmayı sizlerle paylaştığım için çok mutluyum. Sonuçları tekrar sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.